Normal yolumda seyrederken birdenbire karşımda bir kertenkeleyle karşılaştım. Nasıl tepki vereceğimi de zaten ortada yani bir tepki de veremedim açıkçası. Ya aracımı ne yapacağımı da bilemedim. Hala yine seyir halindeydim. Daha sonra tabii çığlık çığlığa <laughs> anlar başlamıştı. Daha sonra yavaş yavaş yan yola geçtim. Yan yola geçtikten sonra arabadan indim. Orada yine bir esnaflar vardı. Onlar yardıma geldiler. Arabadan çıkarmaya çalıştık ama çıkmadı kendisi. Hala arabada mı bilmiyorum <laughs> onu da. <laughs> Çok korktum ama yine de yoldaydım. Kendi canımı da başkalarının canını tehlikeye atamazdım. O yüzden sakin kalmaya çalışsam da çok da kalamadım ama yine de düzgün bir şekilde yani sağa yanaşıp, en sağa yanaşıp yan yola geçip hatta. İndikten sonra ki ben arabadan inince oradan yardıma da geldiler. Geldik, aracın kapılarını açtık dışarı çıkması için. O an çok değişik bir şey yaşadım. Korkudan da ne yapacağımı da bilemedim. Hani bir an işte bazen yorumlar yapıyoruz ama o an ne yapacağınızı bilemiyorsunuz.